Merhaba, ben Mert, 55 yaşındayım. Özelliklerim: bastonum var, ayak şeklinde, birazdan yalamak istiyorum. Ve uzaktan kumandalı baston, her şeyi kontrol edebilir. Ben şey
<laughs> 58 yaşındaki şeyimiz. Bir de ben 28 yaşındayım. Adım Miray. Dondurma gücüm var. <laughs> Şaka. Vampir gücüm var. Tamam mı?
Şırıngalan insanları dondurabiliyordum. Sizi dondururum.
Evet, o yüzden abone olun ve like atın. Ve adı da Efe, 5 yaşında. Arkadaşlar, bir çocuk satın alacağız şimdi. O da benim torunum olacak. Şimdi adı da Efe. Az önce tanıtımda gösterdim zaten. Bakın böyle birisi ve elinde şırınga var. Hadi Efe kalk.
Ya sen benim çocuğumu mu alacaksın ya?
Ya! Bastonum nerede lan? Bastonum yok. Bastonum. Piu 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 piu. Dur lan. Piu. Kontrol ediyorum seni. Kontrol ediyorum.
İğnem nerede lan?
Bana vurmayacaksın. Kontrol ediyorum seni. Bana vurmayacaksın. Tamam mı? Aslanı sikiyoruz. Tamam, artık vurmayacak arkadaşlar, merak edebilirsiniz. Ve aynı büyüyü Efe için yaptım. Yani bizi ikimizi... Ne oluyor lan? Ya vurmaya çalışıyor, vuramıyorsun. Sinirlenme Oğuz. Senin kafana bastığında vururuz. Lan sinirlenme. Ola ola ola, şu an seni kontrol edeceğim. Allah belanı versin Oğuz. Allah belanı versin Oğuz. Şu an kendisini kontrol ediyorum. Şu an kendisini kontrol ediyorum. Seni kontrol ediyorum. Orospu. Arkadaşlar şu an bizi vuramıyor, merak etmeyin.
İğnem nerede?
Arkadaşlar şu an büyü yapıyor. Kurtuldum. Ya. Ya. Hu. Büyüler engellensin, kalkan oluruz.
Niye bana hiç kullanıyorsun gücünü?
Kullanacağız ama ben.
Hadi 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 düzel olsun. Düzel. Adın orası. Tamam hadi düzeldi hadi. Hadi gel eve. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Geri zekalı. Allah Allah, kalkan olsun. Bana vuramaz arkadaşlar. Kalkan yaptım. Bakın şu an vurmaya çalışıyor, vuramıyor. Bakın kalkan yaptığım için hiç canım gitmiyor. Bakın arkadaşlar, kalkan çektim. Bu da ne yapıyor bunu koyayım diyor bunlar. <laughs> Efe öyle bakıyor harbi. Arkadaşlar Miray donum kaldı.
Kaç Efe, kaç kaç kaç. Kalkan oluz. Efe ben kalkan oluz. Boris oluz. Kalkan. Efe merak etme, ikimize de kalkan yaptım.
Hayır ya, bana kalkan yapma.
Tamam sen bilirsin, ısırsın. Esperius veriyoruz. Efe'nin kalkanı kalırız. Şu an,
Efe geçebilirsin.
Şu an arkadaşlar Efe Miray'ın kontrolünde olmaya çalışıyor. Ama Miray ona izin vermediği için yani garip bir şeyler oluyor, anlatamıyorum. Arkadaşlar şu an Efe Efe'yi telepati etti. Şu an ikisi de bana saldırıyor. Kendime kalkan oluz.
Ama telefonun içinde yaptım.
Olsun, benim kalkanım olduğu için hiçbir işe yaramadı. Patlarız. Size şimdi saldıracağım. Koca topuz. Puh. Lan işe yaramadı. Koca topuz. Puh. Oh.
Kalkan açılsın.
Kalkan açılsın. Arus. Şu an sevinme dansını yapıyorlar. Kazanmadınız daha. Hayır, Efe gene hipnotize ediyor. Miray'ın bilmediğiniz bir özel gücü vardı. Geriye dönme.
Geriye dönme. Sakın o bebeği alma. Gelecek şırıngayla sizi döndürecek. Biz de size böyle bakacağız.
Bunlar kim? Hayır olamaz. Efe saldırın onlara. Sizi şimdi döndüreceğim. Fıçık fıçık. Bunlar nereden geldi acaba?
Büyüler bozulsun.
Kafes açılsın.
Dede.
Efe vampir ol. Büyü bozulsun.
Efe insan.
Buz gücü.
Miray yerinde donarak kaldı. Hadi.
Büyük top atı.
Efe dondu. Efe vampir oldu. Şimdi patlıyoruz.
İki dost bir araya, yani üç dost bir araya gelmemeliydi. Bir yana kadar sevmemeliydi. O sırada kötü Mert. Puf! Herkes patlasın. Yeni Mertler patlasın. Yeni Efe'ler patlasın. Pop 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 pop. Kötü son. Ha ha ha. Emin misin? Piu! Pat pat pat. Arkadaşlar eski Mert'i yendim. Yani biz kazandık. İyi son kazandı.